Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı Osmanlı modu oynayacağız arkadaşlar. Modu arkadaşlar, başımızda Mustafa Kemal Atatürk var. Bunun nedeni oyunda bir hatadan dolayıdır muhtemelen ama bunu aldırış etmeden hemen modumuza başlayalım. Arkadaşlar bütün olaylar var, haberiniz olsun. Ama biz bu olayları arkadaşlar ne yapmaya çalışacağız? Engellemeye çalışacağız. O yüzden hemen oyunumuzu başlatalım. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Mesela bizim topraklarımızda asimilasyon da yok. Hemen şöyle. Daha da kötüsü bu. Balkan topraklarımızda isyan çıkma olasılığı olduğu için bizim bu büyük şehirlerden öncelikle
Kaçan değil. Hakikaten askerliğini soygunluk için çünkü
hemen bu büyük şehirlerimizden ordularımızı toplayalım ve sınırlara doğru yöneltelim. Balkan sınırları sınır dediğimde ordu basma işlemine devam edelim. Arkadaşlar bir de bu modda birazcık daha fazla basılıyor ordular. Daha gerçekçi olsun diye muhtemelen. Yani editörden ayarlayabilirsiniz siz eğer normal Age of History 2 gibi olsun diyorsanız. Ama bence böyle daha güzel arkadaşlar. Bedavaya daha fazla ordu basıyorsunuz. Hemen Balkanlara ordularımızı yerleştirelim. Arkadaşlar bir de bugün şey yapacağız. Güvenliğimiz için Osmanlı, İtalya yani Libya savaşındaki ultimatomu kabul etmek zorundayız ama işte etmezsek şey oluyor. Ama biz o kolay kolay topraklarımızı vermeyiz arkadaşlar. Hayır diyorum. Ne abi şey yapmaya. Barış barış barış. Bütün bir tur barış yapmaya çalışacağım.
İtalya tamam. Hiç sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar Balkan Savaşı başlayacak. Biz hemen önceden savaşlarımızı ilan edelim bu ülkelere. Ama ateşkes var bak. Çakala bak. Ulan Persiya şimdi mi buldun ya? Saldıracak zamanı. Zor durumdayız zaten. Görüyor musunuz işte çakalları? Herkese şu an şeylerimiz bitmiş. İlan et abi savaşları. İlan et, ilan et. Gir abi. Benim taktiğim şöyle olacak. Yeteri kadar toprak işgal ettikten sonra arkadaşlar bunları vasal devlet yapacağız. Ve bu şekilde hiçbir olay gerçekleşmemiş olacak. Yani hiçbir olay gerçekleşmemiş derken hani Balkan Savaşları falan başlamayacak. Taktiksel ilerleyeceğiz yani. Mesela taktiksel ilerlememin daha da büyük nedeni başımızda Mustafa Kemal Paşa var. Hani ona göre ilerlemek lazım. Hemen buraya bir ordu çıkaralım. Şuraya gidelim. Abi hedefimiz devleti kurtarmak. Çünkü devlet gerçekten ki hiç de iyi bir durumda değil. Abi şimdi yapabiliyorken hepsini vasal yapayım. Vasal savaş tazminatı. Şunları alayım. Ondan sonra vasal savaş tazminatı. Şu toprakları alalım Bulgaristan'dan da. Seni de vasal yapacağım. Gel bakayım, kaçma. Vasal. Sen de bütün topraklarını alacağım. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaptım ama Balkan Savaşları çıkar mı acaba? Çıkmazsa var ya yüzümüz güler abi. Çok güzel olur. Şimdi hemen asimilasyonları başlatalım.
Hemen şöyle. Abi, inşallah savaş çıkmaz. Abi bağımsızlık ilanı gibi bir şey geldi. Dur. Bağımsızlık ilanı gibi bir şey geldi. Hele şu an Yunan'la hiç iyi bir durumda değiliz gibi gözüküyor. Şöyle abi. Ben şunları yine bir vasallaştırma talep edeyim. Bu sefer de şu toprak alayım. Sırbistan'dan da şu toprağı alsam kabul ederler mi? Ettiler. Ettiler, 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 ettiler abi. Çok güzel oldu. Bu zafer. Bu zafer sayılır abi. Hiçbir şu an bütün savaşlardan kurtulduk. Ha? Da Bulgar. Lan daha yeni başladık. Abi olamaz. Dur dur. Barış imzalattılar bize. Dur. Hemen. Aha aldık toprakları geri. İlan et abi savaşı. Alalım abi şöyle bütün toprakları. Ondan sonra bu Bulgar'ın topraklarını alayım. Abi çok güzel sıyırdık. Şimdi bütün ordular abi Sırbistan sınırının önüne toplansın. Bütün ordular toplansın abiler. Toplanın ama 1915'e kadar şeyimiz var. Bu arada bu oyunda Birinci Dünya Savaşı falan da var ama Birinci Dünya Savaşı geç çıkabiliyor. Heh çıktı ama tam zamanında çıkmış. Şimdi katılsak mı katılmasak mı? Abiciğim.
Talat Paşa falan filan görüşmüş de biz şimdi Fransa'ya savaşı ilan edersek İngilizler de gelecek. İngilizlerin burada toprakları var. Bunlar Rus'a girmiş. İngilizlere hazırlanmamız lazım o zaman. Hem de çok büyük bir hazırlanmak. Gerçekçi gitmek de kötü bir seçenek değil ama abi tabii ki de seçenek kalmadı. Ne yapalım? Aa, ben gerçekçi geleceğim ve katılacağım. Hemen abi çok büyük bir seferberlik ilan ediyorum. Bu seferberlik hayat seferberliği olsun bence ismi. Hay, hatta saçma sapan isim de koymaya gerek yok. Hemen Kudüs'ten ordularımızı toplayalım. Şöyle Kudüs'ten önemli topraklardan. Şanlı Osmanlı ordularından birkaç tane ordulardan toplayalım hemen. <gasps> Aa bak, Persian Invasion diye bir şey. Bunlar bence yıllardır bunları bekliyor. Tamam, sıkıntı yok. İlerleyebiliriz. Tamam, çok zayıf aşağıda. Şimdi Allah Allah gir, Allah Allah gir. Umursama. Bütün güçlerle gireceğiz abi. Harbiden bütün güçlerle. Bu da Osmanlı'nın Balkan Savaşları'ndaki aslında galibiyetten sonraki o pislik İngilizlerin bize torpil yapmış onlara aldığım haberle. Ondan biz böyle Londra Anlaşması falan filan böyle bir sürü toprak kaybettik ama ay hep her şey İngilizlerin suçu. Her şey İngilizlerin suçu. Şöyle bütün ordularımızı toplayalım bir şurada. Yeteri kadar ilerlememiz, hatta gerekirse bütün Pers'i alacağım. Ama çok güzel bir orduyla girdi oraya. Ordu neydi be abi ya? Bana şu topraklar yeter zaten. Sınır güzelliğim hiç önemli değil.
Bana şu toprak yeter. Hatta toprağı almayıp savaş tazminatı mı alsam, yok. Toprak önemli. Tamam, barışımızı sağladık. Aa, İngilizler müttefik değil mi? Onlar savaştalar ama bizimle değiller. Çok garip. Abi ne oldu şimdi ben? Hala Fransa savaştayım ben. Ha, gel barışalım hadi, tatlıya bağlayalım. Fransa kabul etmiyordur. Etmeyene ederler demişler. Norveç diyorsun. Nasıl çıkacaksın sen? Bak, girmiş ya Bursa, buradan da girmişler ya. Ben katılamam abi, özür dilerim valla. Ama ilişki geliştirmeye devam edeceğim. Aa bak İtalya. Bizden ha. İtalya ilişki geliştireyim. Yok kardeşim, çok özür dilerim ama hayır. Aa dur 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 dur, Yunan'a katılırım. İşte Yunan'a katılırım. Ben de şu Sırp'la iyi ilişki kurayım da aniden savaşı yana gelirse yoksa şey falan sanmayın. Sonra hain falan saymayın beni de. Sırplarla ilişki geliştirmek. Bak bak topraklar bizi sayıyor çünkü bunlar bizim eski topraklarımız. Eski topraklarımızı kim ele geçirmeye çalışırsa Allah rahmet eylesin. Oradaki Türkleri, oradaki Müslümanları hiçbir Türk asla unutmaz. Bize yaptıkları bu çektirdikleri bize bu eziyeti asla hiçbir Müslüman unutmaz arkadaşlar. Hemen son... Lan dur! Abicim Romanya kralına hazır değilim ben ya. Gönder abisi. Şöyle. Ay yol bir dur. Şu topraklar yeter abi bize. Hatta ben alabileceğim bütün toprakları alacağım. Adaları da geri al abi. Tamam, bana bu kadar yeter. Hadi. Bu da benim. Dünyam benim. Şimdi diyorlar ki bana bütün böyle şeylere girdin diyor. Hadi bunun karşılığında da katılacağım abi. Katılacağım. Ha burada da toprağımız varmış ya bizim. Ben buradan acilen bir Karadağ salmam lazım bir tane ama. Oğlum Avusturya Macar'ın başkentini almış ya la bunlar.
Nasıl lan? Avusturya Macar'ın başkentini almış bunlar. Çok garip, çok garip. Avusturya Macar'dan bir şey olmaz arkadaşlar. Adam bütün topraklarını kaybetmiş. Geldi beni kurtar diyor yani. Akılsız tabii hiç. Korkuyor, korkuyor arkadaşlar yani. Avusturya Macar'dan müttefik olmaz. Müttefik, müttefik bak. Macaristan da zaten Türk bir devlet değil, bir şey mi olmasın onlara ama resmen Avusturya Macaristan kendini teslim etmiş bunu yaparak. Yani bu adamlar kendini böyle bu şekilde teslim etmiş gibi düşünün. Bunu da hallet abisin sen geri kalanını. Hollanda'ya da mı katılayım? Al katıldım canım kardeşim benim, al. Katıldım. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Bir şey mi oldu yani? Ha bak. Ne oldu? Aa, Hollanda. Aa. Aa, hiç bilmiyorum ya. Ne oldu şimdi? Aa, Almanya yenildi. Hadi Birleşik Krallık da savaşı ilan etti bana. Aa, oh ne ala memleket. Ben ittifaklıktan çıkıyorum. Keşke katılmasaydım. Aptal ittifaklığa. Bu ne ya? Göz göre göre yenik düştük. 50.000 orduyla giriyor. Tövbe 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 estağfurullah ya. Bu kadar orduyla girmeyin be abi ya. Bu kadar orduyla girilir mi be abi ya? Ayıp oluyor ya. Ayıp oluyor abi ya. Aman. Aman abi. Aman. Dur. Aman abi ya. Bu kadar orduyla girmek olur mu gerçekten? Gönder abi bütün. Lan orayı unuttum ya ben. Abo. Öyle ittifaklıktan ayrılmak olmaz o iş tabi. Neyse iyi nüfus varmış bari burada. Lan 17.000 ordu getiriyor hayvanlar lan. Yardım edin biraz, biri yardım etsin ya. Bunlar comeback atamaz yani, eminim ben. Almanya bitti bitti.
Dur Almanya bakayım mı? Adamcağızın durumuna bak. Berlin bile gitmiş. Berlin'i bile Birleşik Krallık ele geçirmiş. Şu şeye baksana. Şu işe bak. <gasps> Ne? 77 bin. Abi yavaş ol ya. Yavaş. Yavaş. Lan dur, bütün orduyu göndermesene ya. Dur dur dur. Kurdistan hayvan gibi ordu basacağız her yerden. Her yerden hayvan gibi ordu basacağız. Burada bizim acilen büyük bir savunma hattı kurmamız gerek abi. Bu ne? Yalnız kurt dediğim böyle olur işte. Alt ettik onları be. Tamam. Irak cephesi bitti arkadaşlar. Dur lan oraya gitme ya. La boş boş yere oraya gidiyorum. Sıfır asker mi? Hemen ilerle şuradan. Hedefimiz kanal. Belki Katar'ı da alırız. Ekonomi yokmuş bunda. Aba bir toprağın 18.000 ekonomi var ama. Hop ele geçirdik. Hadi bakalım. Hadi bakalım da hadi bakalım. Sonumuz geldi. Kaç bin orduyla girdin lan sen oraya? Hadi abi gel. Hadi abicim benim ya. Hadi güzel abi. Hadi hadi. Bittik biz arkadaşlar, bittik. Son sözümüzü söyleyeceğiz artık. Hemen Yemen cephesinden de ilerleyişe geçelim de. Yok abi biz bittik ya, biz bittik. Artık oyun bile şey diyor, şu medeniyete barış teklif et diyor. İngilizcesi zor. Hop. Gir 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 gir. Hadi abi burada biz vatan için savunma yapıyoruz, yani müdafaa yapıyoruz hemen. Hemen şöyle. Abi 20.000 ordu da giriyor. Biz bittik ya. Biz bittik abi.
Aa, Kıbrıs diye bizde lan. Kıbrıs bizdeymiş. Oyundan bir torpil arkadaşlar. Oyun bize torpil geçmiş. Kıbrıs'ı bize vermiş. Yani demiş ki bu ülkenin durumu ne demiş böyle hani gözleri açılmış böyle bu ülkenin durumu ne bari Kıbrıs'ı vereyim de birazcık şey olsun. Utanmamız lazım o zamanki durumumuzdan artık.
Bu şey geçen inşallah
Hadi abi. Oha! Sen nasıl takviye yaptın buraya ya? Arkadaşlar o zaman gelelim intihar yoluna. Son bir barış teklifi yapalım abi. Hadi bari Kudüs bizde kalsın ya şu. Aha! Kurtulduk. Kurtulduk abi. Tamam. Tamam bitti abi. Biz... Küba ne alaka? Küba'nın ne işi var burada? Alman İmparatorluğu bölmüşler. Bölünmüş abi Alman İmparatorluğu. Barışalım abi biz. Hiçbir şey yapmayalım. Hadi Fır, sen de 15 yıldır savaştayız. Hadi sen de savaş. Heh. Kurtulduk abi. Bitti şu an. Biz hayatta kaldık. Başardık abi. Başardık. Arkadaşlar Osmanlı'yı hayatta tutma challenge'ımız başarılı. Osmanlı'yı ayakta tutmayı başardık. Osmanlı artık ölmedi Osmanlı. Kaldı abi şu an. Şu an abi ilerle. Amerika bize savaş açmış. Abi biz hadi hadi be. Hadi be abi iyilik yap be bize. Ya biri bile bir kıyak geçmiyor ya. Biri mi kıyak geçmez ya? Ha, eyvallah bari Avusturya. Ama benim bir isteğim var arkadaşlar. Son bir sözüm var diyeyim. Şöyle hemen gelelim abi. Son bir sözüm var. O son sözlerimi de... Abi siz bu fetihlerimi son söz gibi düşünün. Zaten bu fetihleri yaptıktan sonra bitireceğim videoyu.
Bulgaristan artık kendi özel yerinden ayrılmış. Başka bir yere geçmiş durumda. Şimdi abi Arnavutluğa gireceğiz. Şimdi öyle girmek kolay değildir ama hemen İstanbul'dan bir ordu basalım abi. Dağıt, dağıt. Şuraya, kalanı da şuraya. Gir. Tamam. Hemen şu fetihlerimle son sözlerimi söyleyeyim. Bence artık Osmanlı hayatta tuttuk ya. Osmanlı'yı hayatta tuttuk abi. Osmanlı ayakta. Osmanlı hayatta, hatta hiç savaşta olmayalım abi. Hiç savaşı falan bırak abi. Hiç neyse bu adam kabul etmeyecek. Tamam abi, bir son sözüm daha var. Bir challenge daha yapacağım. Ulan var mısınız lan? Durun. Bir dakika. Şöyle bir bilmem bir 100.000 üzeri bir ordu basalım abi. Şimdi inşa et limanı. Hadi be, tutarım be. Tutarım be. He? Tutar mı sizce? Lan dur, ordu nerede? Aa, ordu bizi... Lan ordu diye bir şey kaldı. Bu adamlar bize ordu getiriyor. Arkadaşlar video bitmeden başarılı sayalım. Adamlar bize ordu getirecek çünkü de ondan. Ordu getiriyor arkadaşlar. Tabi o zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Sıyırdık. Görüşürüz.